Ekonomik şartlar, bizim ülkemizde olan bitenler, şu an zaten her şey artmış durumda. Her şey iki katı, üç katı. Sen hiçbir şey alamıyorsun ki. Mesela gidiyorsun markete bir poşet dolduramıyorsun. O poşet 100, 150, 200, 300 liradan aşağı olmuyor. Diğer yönden mesela bu esnafımızın çektiği sıkıntılar, mesela kiralar, kiralar 3, 4, 5 kat. Eskiden 4 bin lira kira ve 2 bin lira kira verilen yere şu anda 16-20 bin lira para istiyorlar. Aynı diğer yönden mesela öğrencilerin durumları, bizim öğrenciler nasıl okuyacak? Adam dershaneye para yetiştiremiyor. Esnaf çalışmadı mı, millet çalışmadı mı o dershane o öğrencisi nasıl para yetiştirecek ki bizim de geleceğimiz aydınlansın biraz. Bizim geleceğimiz öyle aydınlanmıyor işte. Mesela şu anda ben iki çocuk babasıyım. Şu an evime hani onun ihtiyacını alamıyorum. Mesela bir tane çocuk bezi 400 lira. 400 lira olmuş ama onu ben yetiştiremiyorum. Ben alıyorum asgari ücretten aşağı maaş alıyorum. Bana yetmiyor. İki çocuk. Bir de biz dört kişi. Dört kişilik aile biz geçinemiyoruz. Kahvaltıda 50 lira veriyorum. Yetmiyor bize. İki kişi yetmiyor bize. Çay alıyoruz. Mesela aynı şekilde kahvaltıda yetmiyor bize. Şu an durumlar çok vahim. Durum bundan ibaret, yani çok vahim. Geçinemiyor. Kimse geçinemiyor. Bu şartlarda, bu zor şartlarda kimse geçinemiyor. Her gün zam, her gün zam, her gün zam, her gün bir şeye zam geliyor. Çalıştığım yerde mesela şu an bir ehliyetin fiyatı nereden bakarsan 14-15 bin lira olmuş. Onu mesela yapamıyoruz. Kimse yapamıyor. Yetişemiyoruz ona. Bunun için bizim ekonomimizin iyileşmesi lazım. Bizim şartların iyileştirilmesi lazım. Yani asgari ücret artıyor ama asgari ücret nasıl artıyor? Asgari ücret arttı mı diğeri de artıyor. Ona bağlı olarak o da artıyor. Yani sadece asgari ücreti kaç bin kişi çalışabiliyor asgari ücretle? 20 milyon kişi çalışsın. Ülkenin nüfusu 80 milyon. 85 milyon. Hadi 20 kişi, 20 milyon kişi asgari ücretle çalışsın. Diğer 60 milyon kişi. Hadi 20 milyonu o da öğretmen, memur, şu bu olsun. Geriye kalan 40 milyon insan, 30 milyon insan. Onlar nasıl geçinsin? Asgari ücreti şu kadar yapacağız, asgari ücreti bu kadar yapacağız. Adam yetiştiremiyor ki. 13 bin liraya hiçbir şey yapamazsın. Sen bir ev döşeyemezsin. Mesela şu an evlilik çağında olan insanlar mesela düşünüyorlar, kara kara düşünüyor, ben evimi nasıl toparlayacağım? Evimi nasıl döşeyeceğim? Düğünümü nasıl yapacağım? Yani bunun için bizim ülkede acilen bir ekonomik değişimin olması şart. Ekonomik değişim. Ekonomi değişirse eğitim değişir, kalkınma değişir, ülke gelişir. Hepimiz yani hepimiz bundan faydalanırız. Burası hepimizin. Kimsenin babasının malı değil, tek kişinin değil. Hepimizin. Yani bu konuda bir iyileştirmenin yapılması lazım. Onun için yetkililerden de biz de bu konuda bir şeyler yapmalarını arzu ediyoruz.
Türkiye'de gerçekten her geçtiği gün yaşam şartları daha da zorlaşıyor.
Neden mi? Gittikçe kiralar, özellikle kiraları ele almak istiyorum. Kiralar almış başını gidiyor. Gerek konut kiraları olsun, gerek Yüksekova'nın iş yeri kiraları olsun. Gerçekten zor durumda. Her gün geçtikçe yani herkes kendi kafasına göre zam yapıyor. Tamamen bir düzensizlik var. Şeye gelince yani Türkiye'nin diğer bir konu memur alımı falan. Düzenli bir alım söz konusu yok. Düzenli bir atamalar falan yok. Büyük haksızlıklar içerisinde. Okuyan adam dışarıda bekliyor. Okumayanlar devlet kurumlarında çalışıyor. Böyle bir düzensizlik oldu mu ister istemez normal piyasalarda da düzensizlikler olur. Şöyle diyeyim, hükümet yönetemiyor hiçbir yeri, hiçbir kurumu. Bu ister istemez esnafı da etkiliyor, ekonomiyi de etkiliyor. Bizim Yüksekova'ya gelince 3-4 yerle sınır kapısı var ama hiçbir sınır kapısı çalışmıyor. Kendi tırları çıkıyor büyük iş insanlarının ama yerliye gelince sınır kapılarımız kapalı. Hiç kimse hiçbir şey de demiyor. Sözde burada STK'lar var, yetkililer var. Gerek belediye olsun, gerek kaymakamlık olsun. Hiçbirisi düzenli bir işlevde bulunmuyor. Bir denetleme yapmıyor. Hepsi ki ayın 15'ini bekliyor, gidip kartımı takayım, paramı alayım düşüncesinde.
Maalesef geçinemiyoruz. Malum bu hayat pahalılığı yüzünden, kiraların, elektriğin, su yüzünden geçinemiyoruz. İş imkanı olmadığı için bir de hayat şartları bölgemizin, nasıl diyeyim sana, bölgemizde maalesef fabrikalar olmadığı için gençlerimiz, biz esnaflar ev kiraları 1 milyardan 2 milyardan bir anda 5 milyar, 4 milyar, 8 milyar olunca insanlar geçinemiyor. Asgari ücret 11 milyar 400, 11 milyar 400, yani en fakir insan olsun bu parayla geçinemez. Bu konuda sıkıntılarımız var. Yani ne yapacağımızı, ne edeceğimizi bilmiyoruz. Özellikle esnaflar dükkan kiraları 5 milyardan direkt 10-15 milyara çıkınca özellikle orta dükkanlar, yani ana merkezdeki dükkanlar, bazı dükkanlar euro bazlı, dolar bazlı ödüyorlar. Bizim dükkanımız mesela örnek veriyorum 3 milyardan bir anda 8 milyara çıktı. Bu konuda sıkıntılarımız var. Ama maalesef buna çare bulamadığımız için elimiz kolumuz bağlı. Ama hayat şartları kesinlikle çok çok zor.
Merhabalar, ben Şadi Göksu. Elektrikle uğraşıyorum. Geçinebiliyor musunuz sorunuza aslında şöyle bir şey cevap verebilirim. Zamlara yetişemiyoruz artık.
Yani bugün aldığımız parçaların bir dahaki aya yani değil karını, bir dahaki sefer hani iki katını kar etsem desem bu sefer ben bunu müşteriye yansıtmak zorundayım. Ve hiçbir şekilde bunu ben müşteriye şu şekilde söyleyeyim size. İki katına söylemem gerekiyor. Yan tarafındaki adam bu sefer gelip ben haliyle komşumla bu sefer yüz göz olmak zorunda kalıyorum. Ya bunun önüne geçilebilmesi için bu halkın elinde olan bir şey değil. STK'lar, ondan sonra devletin, yani farklı mecraların kesinlikle bu nasıl söyleyeyim size, bu toptancıları, buraya mal sürenleri veyahut bu kira özellikle bu çok önemli bir sıkıntı. Önüne geçemiyorlar hiçbir şekilde. Nasıl söyleyeyim size, bir de şöyle bir durum var. Kira sıkıntısı Yüksekova'da acayip bir şekilde artmış. Bir evin kirası 1000 liradan tek seferde 5000 lira oluyor. İş yeri diyelim. İş yeri artık adamlar öyle bir şekilde yapmış ki TL bazında değil dolar bazında alıyorlar. Öncelikle bir de şöyle bir şey söyleyeyim sana. Abi Yüksekova'da zaten asgari ücret denilen şey yok burada. Sigorta desen zaten hayal. Çalıştığım misal kendi iş yerimden söyleyeyim size. Buraya gelen benim yanımdaki müşterilerimin çoğu kişi kıt kanaat geçiniyor. Yani ben normal bir parça yaptığımda el emeğimi bile dahi alamıyorum. Yani bu tamamen karşı tarafa bağlı bir şey değil. Adamlara zorla yaptıramam bunu. Malum ne yapıyorum? Bu sefer el emeğimden, kar marjımdan bunları hepsini ben kendi cebimden ödüyorum çoğu zaman. Yani kirada olduğumu düşünsem ben kirayı aslında yerini tamamlayamıyorum. Bu tamamen bu şekilde gidiyor. Adamlar evine ekmek götüremeyecek insanlar tanıyorum Yüksekova'da. Çoğu zaman sosyal medyada bile çoğu zaman gündeme düşüyor. Adam evine ekmek götüremiyor ama evdekiler yemek bekliyor, ekmek bekliyor. Gerçekten çok zor.
Şöyle bir şey var Yüksekova'da. Genellikle Yüksekova halkı yani pahalılık döneminde olmuş, yani herkes perişan. Fakat insan çok mağdur. Yani geçinemiyorlar. Mesela diyelim ki bu 15 gündür dükkan açmışım. Geçen gün bir teyze geldi 2 gün önce buraya. Bir soba sordu. Soba 2 milyar 300 dediler teyzeye. Fakat elimde geldiği kadar tabii ki biz de eski günlerimize geçtiğimiz günlerde mesela zorluk geçirdik. Yani elimde geldiği kadar yani zarar edecek şekilde bile verdim sobayı. Yani geçinemiyorlar. Yani hiç kimsem olmadığı için dedi ben mecburen verdim yani. Yani hayat koşulları çok zor. Millet geçinemiyor, millet zor durumda. Yani bilemiyoruz ne yapacağımızı da mecburen biz de kendi halkımızı idare ediyoruz yani. Kesinlikle bir asgari ücret bir evi geçindiremez. Yani öyle bir dönemdeyiz ki yani bir insanın yani aylık geliri aylık harcadığı para 25 milyar 30 milyar ancak olması lazım. Yani mutfak genellikle mutfak eşyası Bir 15 milyar, 17 milyara geçiyor. Fazla bile yani onu bırak da yiyecektir, okul şartlarıdır, öğrencisidir, okul servisidir. Yani anlatılmayacak çok şeyler var ama insan perişan yani Yüksekova halkı da çok perişan.
Elhamdülillah vê gavê em derbas dikin, jiyana xwe derbas dikin. Ez bi hê dibêjim bo her insanekê heke insan îsrafê neket gerçekten dê jiyana xwe rehetî derbas ket. Zamanekê babê min kate mal da du kavaniyê tu hebûn. Tiştê temizlikê sadece torbey sabînê tîna. Îroke her biçûkekê telefonek û hesa dest daye. İsraf e gerçekten. Em pêşiya îsrafê bigirîn ez niha xwe da em ê xoşi derbas kin. Tabii evê jî ez tişên bêjim min berî niha jî gote te ji bilî Rabbê alemê her tiştek dinyayê da cot e. Feqîre zengîn e, lawînte kirêta he, kelate tazîte, havîn zistan, mutlaka de yê feqîr jî hebin. Ema tu pîçek çabayê bikin, xebatê bikin ez niha xwe da dê jiyana xwe rehetî derbas
Geçinemiyoruz. Niha berî kira me milyarek do %100 ise kira 2 milyon he. Torbe way me berî 300 milyon kirî niha 700 milyon e. Em niha neh nefîsin em neşê xwe xwe daha doğrusu. Yani geçinemiyoruz. Bu ya neşê xwe xwe daha doğrusu. Yani berî em çûne marketê me milyarek der me tiştê malê hem pê kirî. Em niha 10 milyon jî den aynı wan tiştan em neşên kirin ki. Yani geçim gela zor biye, şartlar gela zor bîne. Hani hem tişt biha biye. Yani doğru düzgün neşên biçke xwe xwe dan. Neşên dikene me tabi. Mesela berî me 5 milyon dayı hem tişt bixwe pê kirî. Em niha 50 milyon denî neşên wan aynı wan tiştan kirin. Yani şartên ha gela zor bîne.
Çünkü geçinemiyoruz. Ayda aldığımız 6-7 bin lirayla neye geçineceğiz yani? Nasıl geçinebiliriz mesela? Her şey pahalıdır. Yani her şey pahalı, çok pahalı. Geçinemiyoruz. Geçim derdi zordur. Yani mesela kiralar 5'ten 20'ye çıkmış. Bunu nasıl mesela kiracı kiracını ödesin? Mutfak şartları zaten yetiştiremiyoruz. Çocuklar okula gidiyor, onlar zaten hiç yetiştiremiyoruz. Yani şartlar zordur. Yaşantı çok zor olmuş. Yani çok.
Abi berî wextî me şûl dikir mesela me yekê zên da 20 mirov mesela me 20 mirov rê dibire. Niha em 20 şûl ken em neşîn yekê rê bibe. Yani geçim gelek zor bûye. Yani me berî 20 nan dibirin Heya me dikir ew dî dikir tê geşte. Niha vi parê bîsihe em neşîn pê nanekê bikirin. Îca mesref gela zor bûye. Kirê her giran dibin, her roj bi rojê zam têtin. Xwedî berî me tiştî em bê minet bûn. Heta zistana xwe me xilas kir yanî çeşîtê me ew dî me tijî me depo fûl dikirin. Niha em neşîn mesela kamyonekî veya Isuzu'yek malzeme xwe bînin bedelê xwe firoşin. Çi qîmeta pare nemawe, krîz ketiye nav miletê de. Milet têtin soba pisyar ke Xweda wekîl em şem kem fiyatê bêjmê de. Mêkî niyaz têtin ez şem kem fiyatê bêjmê de. Çünkü gela zehmet e, gela ew diye em nizanin em çi bêjmê de. Hinde tişt me heye ez zanim giran bûye. Hin giran bûye jî Xweda wekîl ez niyaz têtin ez fiyatê neşim bêjmê hinde ye. Mecbur ez dijmê çinîne. Ez kewme şermê ha teyî dîşte min dera hinê hindî. Ez sînim tiştê xalîtelî mesela. Ez neşim fiyata çi kesekî bidim. Ayriyeten jî tu bere xwe de tu çi cihekî hemû kes betal e tu çi qehwa da milet yanî şol çinîne bikete. Hindek tîne liye gela zor durumê dan gela ewadîne em nizanin em çi bikin. Xweda yardımcıyê her insanekî bitin gerçekten gela zehmet e. Xweda yardımcıyê wan bîtin. Abi wallahi mesela gadî jinikek hatiye liye enûyê nabêjim çi ye jî. Wallahi me sobayê xêra xwe çêkiriye ha qet me pare ji lê newegirtiye. Eha sobayê jinik şermê xwe da neşî bêt soba xwe ca dî bibe ça. Belkî mesela niha dîştin para çi ne ya kanê niha düşünmüştü bir tazî çam ew dî bikem.
Şu an ben soba almak istiyorum da adamlar bana diyor ki işte 2600 lira. Bu 2-3 sene önce bir sobanın fiyatı 450-350 civarındaydı. Şimdilik 2700 yani sobaya göre değişiyor tabii ki. Bazen marketlere gittiğimizde 2-3 sene önce 400 lira aldığımız mutfak eşyası şu an 2-3 bin, 4 bin civarı. Hatta belki 10 bin lira olabilir yani. Şu an alamıyoruz. Yani geçim biraz zor olmuş. İşte çocuklarımızı okula gönderdiğimizde bir kalem eskiden 250 kuruşken şimdi 10 lira ve 20 lira. Yani buradan geçim çok zor oluyor yani.
Bacım dikana min ya. Dikana me soba ne em şotiyan roja em tergin 500 600 milyon deca milyar pa. Kira xam na deyxan deca me. Ma kira dikana me biya 3 milyon 4 milyon pa. Geçme ma biçe zor. Em şotiyan bu Birayê xwe xîş birayê xwe bi xwendinê dema xwendin ez jî mo biçe zor duruma ma nexweş e heta mo te de xwendinê şolê masrafê welê hat tiştê welê hat mo neşê tiştekî bikerî te.
Aldığımız maaş da 3 milyon maaş alıyoruz. Gidiyoruz eve gidiyoruz, evde de gidemiyoruz. Bak gidemiyoruz, hiçbir şey alamıyoruz. Her gün 50 milyon ekmeğe versem ayda evde 3 milyon. Ben 500 milyon aidat veriyorum. Kömür parasını ödeyemiyorum. Zor durumdayız yani. Bu geçim çok zor. Şimdi zor durumdayız. Şimdi eskide biz tek kişi ben çoktan bak 30 ya 40 yaşa geldim. Daha önce ben tek başıma 10 kişiye bakıyordum. Şimdi bakamıyorum. Şimdi 4 tane çocuğum var. Toplam 6 nüfusum var. Ben kendim bakamıyorum artık. Bu çilede yani çıkacağım kendimi. Yani zor durumdayız yani. Bir çare bulun yani, bir asgari ücret bir şey verin. Yani millete adamlar yani fırsat. Mesela markette çalışıyor 3 milyar, 2 milyar. O da zor. 5 milyon da yola veriyoruz. Yolda yol sıkıntı.
Diyeceğim.
Her şey pahalandı. Şimdi Allah herkesin yardımcısı da olsun. Şimdi markete gidiyorsun, markette hiçbir şey alamıyorsun. Ya gidiyoruz, ertesi günü gidiyor 5 milyon fark var. Yani alamıyoruz. Vallahi alamıyoruz. Yani adama desek niye bu kadar pahalı? Elimize bir şey değil. Sizin elinizde denetleme yok, bir şey yok. Belediye biraz üzerinde dursun, milletin de perişan halde. Ben şimdi gittim 200 milyon beze aldım, bez aldım mesela. Yani çok zor. Şimdi ben tekrar bak sabah 5'te kalkıyorum. Tekrar şimdi de işe gideceğim. Mecburum yani ne yapacağım? İki iş yapmasam geçinemiyorum. Yani zor şeydir şartlar mesela. Geleyim eve geleyim, evde de bana diyorlar ki sen niye bir şey getirmedin? Ben ne diyeceğim? O da yetmiyor bana, yetmiyor.